Değerli kardeşlerim, size bir şey söyleyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de söylüyorum bunu. Benim bu kız kardeşim var, öğretmen. Emekli oldu, bacım. Bir yeşil pasaportu var, dünyaya geziyor. Ben iş adamıyım, sanayiciyim, fabrikatörüm. Bana vermiyorlar onu. Ulan öğretmenin ne işi var yeşil pasaportla? Numus memurunun. Bu nasıl anlayış yok? Derhal düzeltilsin, bütün sanayicilere, iş adamlarına yeşil. Devlet memurlarına kırmızı pasaport verirsin. Bu yanlış bu. Ya devlet mağburu yurt dışında ne işi var kardeşim ya? İşi olan biziz, i̇ş olan bize iş adamıyız ya. Sanayiciyiz. Bize ne zaman yeşil ya? Böyle kanun olmaz. Ne bu kardeşler? Böyle adalet olmaz ya. Manyakça bu mantıksız bir kanun bu ya. Benim öğretmen bacımın yeşilinden ne işi var kardeşim ya emeklinin ya? Ona vermişler de bana vermiyorlar. Ulan önce bana vereceğiz. Ben sana hiç iş edemiyorum ya. Bunu yapın lütfen. Yetkililere söylüyorum. Rica ediyorum ya. Düzeltin bu hatayı arkadaşlar ya. Dünyaya açılak ya. Önümüzü kapatmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.